Herkese yeniden merhabalar. Evet sevgili Yüzlük Sorular kanalının güzel yüzlük öğrencileri, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Yine yeniden sizlerle birlikteyiz. Bugün hep birlikte matematik dersinin çok önemli bir konusunu çalışacağız. dört işlemin ilk basamağı olan toplama işleminin eldeli ve eldesiz toplama şekillerini hep birlikte öğreneceğiz. Hemen sonrasında diyorum ki lütfen videoyu tekrar tekrar dinlemeyi unutmayın. Eksikleri gidermek için konuları pekiştirmek çok çok önemlidir. Bu noktayı aman ha atlamayın. Haydi bakalım, hazırsanız hemen kağıt kalemleri hazırlayalım ve hemen başlayalım demeden önce yine sizlere çok güzel bir hatırlatmamız var. Sevgili öğrenciler, bu videoda ve bunun gibi diğer bütün videolarımızda anlatmış olduğumuz konu anlatımlarına, konu anlatımlarının basılı hallerine, içeriklere ve hatta beceri temelli sorulara, hatta bunun dışında birbirinden güzel hikaye kitaplarına, genel kültür kitaplarına, ders kaynaklarına ulaşabilmek istiyorsanız Damla Yayın Evi'nin internet sitesini ziyaret edebilir. Yapacağınız alışverişlerde indirim kodu kısmına yüzlük sorular yazarsanız yüzde yirmi indirim hakkından da faydalanabilirsiniz diyoruz. Hemen sonrasında eldesiz toplama işlemiyle şöyle bir başlayalım sevgili arkadaşlar. Ve diyelim ki sizlere, şimdi toplamanın şekilleri çok çok önemli. Evet gerçekten, ama bir o kadar da kolay. Hiç korkmanıza gerek yok. Çünkü alt alta toplama işlemi yaparken zaten ilkokul birinci sınıftan beri parmak kullanıyorsunuz. Fakat bu aşamadan sonra sizlerden istediğimiz zihinden toplama işlemi yöntemlerini biraz daha geliştirmek olacak. Eldeli eldesiz toplamlarda da bu konu size çok çok yardımcı olacak. Hemen başlayalım. Alt alta gelen özellikle aynı basamaklardaki rakamların toplamı eğer ondan küçük olursa eldesiz toplama işlemi yapılır. Nasıl yani öğretmenim? Mesela burada bizlere örnek olarak üç yüz altmış iki ile dört yüz on üçü vermişler. Bakın dikkat edin. Birler basamağında iki, birler basamağında üç ile alt alta yazılmış. Onlar basamağında altı, onlar basamağında bir ile alt alta yazılmış ve yüzler basamağında üç, yüzler basamağında dört ile yine alt alta yapılmış. Şimdi biz alt alta yazılan bu aynı basamaktaki rakamların toplamlarına bir bakalım. iki ile üçün toplamı beş olacak yine birler basamağında. altı ile birin toplamı yedi olacak yine onlar basamağında. dört ve üçün toplamı yedi olacak yine yüzler basamağında. Bakın dikkat ettiniz mi? Hiç toplamları on gelen bir sayı olmadı. dokuz gelebilir en fazla. Eğer on gelirse zaten orada eldeli toplama işlemine geçiş yapmamız gerekecek. O noktayı sizlere göstereceğim. Hemen yan yana yapacak olsaydık bu işlemi ne olacaktı? Bakın ne göstermiş sizlere?
Birler basamağında iki ile birler basamağında üçün toplamı yine birler basamağında beşe karşılık gelecek. Yan yana olduğunda durum değişmiyor. Sizler yine onlar basamağında altıyı onlar basamağında bir ile toplayarak bakın pembeyi takip ediyorum. Onlar basamağında yediyi yazacaksınız buraya. Yine yüzler basamağında üç, yüzler basamağında dört, yeşilleri takip ederek bakın buraya yine yedi yazmış oldum. Yine yüzler, onlar, birler basamağı birbiriyle uyumlu olacak şekilde alt alta yazıldı. Hemen sonrasında sizlere bir hatırlatma yapalım. Bir sayının sıfır ile toplamı sayının kendisine eşittir. Çünkü sıfır toplama işleminin etkisiz elemanıdır sevgili öğrenciler. Dolayısıyla etkisiz eleman olduğu zaman toplama işleminin sonucunu etkilemiyor. Şöyle düşünelim, yani biz beş yüz on sekizi sıfırla toplayacak olursak yine beş yüz on sekiz buluruz. Ya da dördü sıfırla toplayacak olursak yine dört buluruz gibi. Ya da sıfırı on altı ile toplayacak olursak yine on altı bulacağız. Yerler değişse de sonuç değişmez. Toplama işleminin aynı zamanda değişme özelliği vardır. Yerlerin değişmesi toplamı etkilemiyor diyerek de bir noktayı daha sizlere hatırlatalım. Hemen birkaç örnekle buraya kadar olan kısmı şöyle birlikte bir pekiştirelim. Hemen yukarıdaki toplama işlemlerinin sonuçlarına bakalım ve aşağıdaki işlemlere bakalım. Okuyalım bakalım ne sormuş soru. Diyor ki bize aşağıdaki işlemlerde cevabını bulduğunuz kutucukların üzerini boyayınız. Tamam, toplama işlemlerini yapıp eşleşen toplamları bulacağız. Geride kalan kutucuktaki sayı kadar beğeni bekliyoruz sizlerden sevgili öğrenciler. Haydi bakalım. Bakalım kaç beğeni? Hemen başlayalım ilkiyle. Alt alta yapılacak olan bu eldesiz toplama işleminde birler basamağının toplamı beş, üç daha sekiz. yediye sıfır eklersek yedi, çünkü az önce de söyledik sıfır toplama işleminde etkisiz eleman. Peki yüzler basamağında üç ile ikinin toplamından elde ettiğimiz beşi de yazdığımızda toplamımız beş yüz yetmiş sekiz olacak. Şöyle hafifçe karalayalım. Hemen sonrasında altı yüz on dört ile yüz yetmiş dördün toplamına bakıyoruz. Birler basamağında dört ile dördün toplamı sekiz oldu. Onlar basamağında bir ile yedinin toplamından elde ettiğim sekizi de yazdım ve yüzler basamağı altı bir daha yedi olduğu zaman toplamımız yedi yüz seksen sekiz oldu. Haydi bakalım yedi yüz seksen sekiz toplamını da elemiş olalım. Sonrasında altı iki daha sekiz, onlar basamağında sıfıra yedi eklersek yine yedi olacak. yedi etkisiz eleman demiştik. beş dört daha dokuz olursa yüzler basamağında sayımız dokuz yüz yetmiş sekiz olacak. Hemen seni de boyayalım. Sonra yan yana yapılacak olan toplama işlemlerinde de eldesiz toplama işlemi kurallarına dikkat edeceğiz. Yine üç basamaklı bir sayı elde edeceğiz. Birler basamağının toplamları iki ile yedinin toplamı birler basamağına, onlar basamağının toplamları beş ile birin toplamı altı onlar basamağına, yüzler basamağının toplamları dört ile üçün toplamı yedi, yüzler basamağına yedi yüz altmış dokuz toplamını elde edecek şekilde yazıldıktan hemen sonra son toplama işlemimize de bakarak yine elde edeceğimiz bu üç basamaklı toplama işleminde bir ile üçün toplamı dört birler basamağında, sekiz ile sıfırın toplamı sekiz onlar basamağında ve iki ile beşin toplamı olan yedi de yüzler basamağına yazılınca bizler yedi yüz seksen dört toplamını elde ettik. O halde hemen bakalım, en az sekiz yüz yirmi dört beğeni bekliyoruz sizlerden. Haydi bakalım, beğenen elleri görelim diyorum. Harikasınız sevgili öğrenciler. Hemen hiç vakit kaybetmeden, enerjimizi ve tempomuzu düşürmeden diğer sorumuzla devam edelim kaldığımız yerden. Şimdi sorudan önce sizlere burada da eldeli toplama işlemlerinin tüyolarını vermeliyiz. Neden? Çünkü az önce söyledik ya, eldesiz toplama işlemi yaparken ne olması gerekiyor? Toplamın ondan az olması gerekiyor. Eğer ondan fazla oluyorsa siz bir basamaklı bir sayı değil iki basamaklı bir sayı elde etmiş oluyorsunuz. Ve dolayısıyla bir sayının yerine hani mesela üç basamaklı bir sonuç elde edeceğiz ya biz burada. Bakın üç basamaklı bir sonuç elde edeceğiz. Ne yapmamız lazım? Bizler hemen bir bakalım. Dikkat ve işlem zamanı demiş. Çok güzel bir şekilde uyarıyor bizi. Dikkat çok çok önemli. Elde noktasına gerçekten dikkat etmeliyiz. Nasıl dikkat edeceğiz? Hemen başlayalım. Bakın birler basamağında sekiz, birler basamağında beş. sekiz ile beşin toplamı on üç ve dolayısıyla bu iki basamaklı bir sayı değil mi öğrenciler? Bu iki basamaklı bir sayı olduğu zaman biz burada birler basamağının yerine iki basamaklı bir sayı yazarsak, e, bu toplamdan da iki basamaklı bir sayı yazarsak, bu toplamdan yazarsak bir basamaklı, biz burada bakın görüyor musunuz? beş basamaklı bir sayı elde ederiz. O zaman ne yapıyoruz? sekiz ile beşin toplamı olan on üçü, on üçü on artı üç diye parçalıyoruz. Bu üç birlik anlamına gelecek. Buradaki on da onluk anlamına gelecek. O zaman bir tane onluk, üç tane birlik var demektir. Demek ki sekiz ile beşin toplamı on üç olduğu zaman on üçün üç birliğini buraya yazarak bir onluğunu elde tutuyoruz sevgili öğrenciler. Bakın bu kadar kolay. Sonra onlar basamağına geliyorsunuz. altı, yedi daha yine on üç. Bakın altı ile yedinin toplamı da yine on üç olacak. Ve on üçü biz on artı üç diye, yani bir onluk ve üç birlik diye. O zaman birlik hali buraya yazılacak. Onluk hali yine devredecek. Ama hemen şöyle olsun.
Şimdi altı ile yedinin toplamı ne dedik arkadaşlar? on üç. on üç bir de elimizde var. on dördün dördü yine elde var bir. Bakın her defasında onluklar devretti. üç, dört daha yedi, bir de elimizde var sekiz diyerek toplama işlemini bakın tamamlamış oluyoruz. Çok çok önemli bir nokta. Gerçekten elinizde tuttuğunuz sayılara dikkat etmeniz gerekiyor. Hemen bir diğerine bakalım. Şimdi yine aynı şekilde yan yana yazacağız bu üç basamaklı doğal sayımızı. Bakın birler basamağının toplamlarına bakıyorum. dört ile altının toplamı on. Bu ne demek? Bakın bir ve sıfır rakamlarından oluşuyor. Dolayısıyla sıfırı birlik basamağına, birler basamağına yazacağız. Biri de onlar basamağına yazacağız. Ya da elde tutacağız. Bu onlar olan elde olacak. Hemen devam ediyorum. dört, altı daha onun sıfırı. İşte burada elde var bir. Bir tane eldeyi tuttum. Devamında iki ile dokuzun toplamı on bir. Bir de elimde vardı on iki. Bakın yine on ikiyi on artı iki, yani bu biri tutarak ikiyi yazıyoruz. on ikinin ikisi yine elde var bir. beş ile birin toplamı altı. Bir de elimizde vardı yedi diyerek toplama işlemini tamamlamış oluyorsunuz. Gerçekten çok çok önemli ama o kadar da kolay, o kadar da eğlenceli. Sadece unutmayın, bir basamak yerine iki basamak yazamadığınız için sayıların her defasında iki basamaklı olanların birler basamağını yazarak onlar basamağını elde tutarak devam ediyoruz. Bu kadar kolay ve anlaşılır bir şekilde hemen bağlantılı toplama işlemlerini yaparak örneği pekiştirelim bu noktada. Bakalım birlikte şimdi. Aşağıdaki bağlantılı toplama işlemlerini yapınız dedi soru bize. Şimdi hemen bakalım. Önce yüz otuz iki ile yetmiş dördü toplayacağız. Elde edeceğimiz bu toplamı yukarıya. Sonra elde ettiğimiz bu toplamla yüz elli beşi toplayarak yine bir üst basamağa. Bu şekilde merdiven şeklinde çıkan bir soru bu. Şöyle başlayalım. yüz otuz iki ile yetmiş dördü toplamak için bakın. Hemen isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Yan yana bir, iki, üç basamaklı. Birler basamağının toplamı dört, iki daha altı. Onlar basamağının toplamı üç, yedi daha on. onun sıfırı elimde var bir. bir var, yüzler basamağı yok burada. bire bir eklediğim zaman iki, iki yüz altı sonucunu bulmuş oluyorum. Hemen sonrasında yine bir üç basamaklı sayı elde edeceğim. altı ile beşin toplamı on bir. Bakın on biri nasıl yazacaktık? Onluğu elde tutuyoruz. Birler basamağını yazıyoruz birler basamağına. on birin biri. Elde var bir. sıfır ile beşin toplamı beş. bir elimizde vardı altı. Sonrasında iki ile birin toplamı üç diyerek de bakın üç yüz altmış bir sonucunu bulmuş ve toplama işlemini tamamlamış olduk zincir şeklinde. Hemen sağ taraftaki işleme baktığımız zaman bakalım ne göreceğiz. Bu ikili toplam bir yukarıya, bu ikili toplam bir yukarıya ve sonra ikili toplamların sonuçları en üstte yazılacak şekilde zincir soru devam edecek. Şimdi iki yüz kırk yedi ile doksan altı. Yine isterseniz bunu bakın birler basamağının toplamları şeklinde taşıyabilir. İsterseniz bu sayıları eğer karıştırıyorsanız, size zor geliyorsa alt alta yazarak da işlem yapabilirsiniz. yedi, altı daha on üçün üçü elimizde var bir. dört, dokuz daha on üç, bir de elimizde on dördün dördü yine elimizde var bir. Bu elde biri iki ile topladığımız zaman üç. Dolayısıyla bizlerin elde edeceği üç basamaklı sayı üç yüz kırk üç olacak. Aynı şekilde yüz ile seksen üçün toplamı zaten kolay. Sayıların yüzün katıyla toplanmasında sadece bakın sayıların kendilerini yazıyorsunuz. Çünkü sıfırlar etkisiz eleman olduğu için toplamın sonucunu değiştirmiyor. Son aşamada üç yüz kırk üç ile yüz seksen üç sayılarının toplamları içinde birler basamağına altı, onlar basamağında eldeli toplama geldi. dört, sekiz, on ikinin ikisi elde var bir, üç, bir daha dört, bir elde beş diyerek beş yüz yirmi altı sonucunu bulduk ve en tepeye taşımış olduk toplama işleminin sonucunu diyorum sevgili öğrenciler, sevgili yüzlük öğrenciler. Gerçekten bakın çok kolay ve keyifli. Sadece dikkat etmeniz gereken nokta nedir? Unutmayacak şekilde sayıların aynı basamaktaki sayıların özellikle alt alta yazılması, bu birinci kural. İkinci kuralda da eldeli eldesiz olması noktalarına göre elde tuttuğunuz sayıları aman karıştırmadan dikkatli bir şekilde toplamaya dikkat ediniz diyorum. Evet, son sorumuz her zaman olduğu gibi bir yüzlük sorular klasiğiyle durdur çöz sorusu olacak. Harika bir şekilde sorumuzu okuyacağız. Durdurup çözerek doğru yanıtları veren öğrencileri yorumlarda görelim. Haydi bakalım. Kimler doğru yanıtları verdiler bize? Hemen yazsınlar diyorum. Evet. Bir trende yüz altmış sekiz kadın yolcu, iki yüz doksan dört erkek yolcu vardır. Buna göre trende toplam kaç yolcu vardır? Durdur, çöz bakalım. Biz de hemen akabinde erkeklerin sayılarını yazalım. iki yüz doksan dört tane. Kadın yolcuların sayılarını yazalım. yüz altmış sekiz tane. Toplam dediği için toplayalım bunları. Hatırlarsanız bunun adı birinci toplanan idi. Bunun adı ikinci toplanan idi. Ve bulacağımız sonucun adı da toplam idi. Dolayısıyla toplamı bulmak için alt alta toplama işlemi yapacağım. sekiz ile dördün toplamı on iki olacak. on ikiyi parçaladım on artı iki diye. onun biri elde. Hemen devamında dokuz, altı daha on beş. Bir de elimde var on altının altısı. Yine elimde var biri tuttum. iki, bir daha üç. Bir de elimde var dört diyerek dört yüz altmış iki toplamını B seçeneğini bulmuş oldum. B seçeneğini bulanlar da buradan kocaman alkışlanmış olsun tarafımızdan diyorum. Böylelikle bugün bizlere ayrılan sürenin de sonuna gelmiş oluyoruz sevgili yüzlük öğrencilerimiz. O halde Bugünkü teşekkür sayfamızda merhabalar, sevgiler, selamlar sevgili Deniz Yıldızları İlköğretim Okulu. Hemen arkasından çok da sevdiğim bir bestekar olan sevgili Münir Nurettin İlköğretim Okulu öğrencilerine de kocaman sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hemen bir hatırlatma yapalım. Artık sıra sizde. Lütfen videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.